Herkese merhaba. Yüzümü toparlamaya çalıştım videoyu açmadan önce ama pek bir şey fayda etmedi. Neyse. Bugün günlerden çarşamba. Çocukların pasaportunu iade edeceğimiz son gün. O yüzden şimdi önce Şafak'ı yol üzeri okula bıraktım. Çünkü çok trafik oluyor, çok karışık oluyor o saatlerde. Şafak'ı bırakırken pasaportu vermek isteseydim Tana'ya geç kalacaktım. Neyse. Yine normal rutin Şafak'ı bıraktım okula. Sonra Tana'yı okula bıraktım. Şimdi eve dönerken yol üstünde tekrar Şafak'ın pasaportunu, Fransa'ya gidecekleri için şöyle bir zarfın içinde pasaportunu okula bırakacağım. Bunu bıraktıktan sonra da bir Sainsbury'ye uğrayacağım. Ondan sonra Türk marketinden kuşbaşı et alacağım. Yarım kilo. Dün yarım kilo et almıştım kuşbaşı. Taze fasulye yapacaktım. Etli yapayım diye düşünmüştüm. Sonra vazgeçtim. Dedim bunu da kaldırayım artık. Eti de bugün için ayırdım artık. Dedim yani yarının da menüsü olmuş olur diye bugün için. Bir yarım kilo daha alayım çünkü az gelir. Tava yapmayı düşünüyorum. Bir yarım kilo daha kuşbaşı et alacağım. Ay ben eti buzluktan çıkarmayı unuttum. Neyse çabuk çözülür inşallah. Sabah çıkaracaktım eti buzluktan. Daha sonra görüşürüz artık. Ben hemen gideyim bunu bırakayım. Saat 9 bu arada. Sabah 9. Evet. Pasaportu bıraktım. İçten içe çok korkuyorum gerçekten. Pasaportu bıraktım. İşte bu arada gidecekleri otele baktım. Çünkü adres yazmışlar. Şu otele gidiyoruz diye adres bu diye yazmışlar. Buradan 4 saat. Paris'e baktım. Paris'e bayağı uzaklar. Öyle yani ya. Çok endişeliyim aslında. Hiç çaktırmamaya çalışıyorum. Hiç böyle endişeli gibi durmasam da içten içe çok korkuyorum gerçekten. Şimdi yanıma jeton almayı unutmuşum. Şöyle bir pound bozuklarımı tümleteceğim. Alışveriş arabası almak, çekmek için. Bunu 1 pound yaptıracağım. Hi, can you, 1 pound coin please for trolley.
Yes.
Thank you. Evet, ben eve geldim, daha eşyaları yerleştirmedim. Hemen bu eti marine edip dolaba kaldırayım. Ondan sonra alışverişi yerleştireceğim. 1 kilo kuşbaşı aldım. Yarım kilo alacaktım. İşte buzlukta da yarım kilo vardı. Dün almıştım. Bir de beklemek istemedim çünkü çözülmesini.
Evet, eti böyle marineledim. Dolaba kaldıracağım. Akşama pişirmeye hazır olacak. Evet, eşyaları şöyle tezgaha çıkardım. Hepsini şöyle bir rahatça kaldırabilirim. Şöyle aslında kabak aldım akşam tava için. Kabak koysam mı koymasam mı hala düşünüyorum. Aslında karar vermiştim kabak koyarım diye ama şimdi şu anda vazgeçiyor gibiyim. O yüzden patlıcanı sadece 2 tane aldım. Yoksa 3-4 tane patlıcan alırdım. Patates de alırdım. Patates de koymak istemiyordum. Sadece kabak ve patlıcan yeter diye düşündüm ama şu anda vazgeçiyor gibiyim. Kabak koysam mı? Kabağı zeytinyağlı seviyorlar çünkü yarın veya bir gün zeytinyağlı kabak yemeği yaparım diye düşünüyorum. Neyse, ben sadece patlıcanlı yaparım tavayı. Biraz da patates alırım sonra yine çocukları almaya çıktığımda o zaman. Aslında Cengiz diyor ki tavaya sadece patlıcan girer diyor. Patates girmez diyor. Ama ben yine de koyuyorum patates. Neyse, şöyle havuç aldım. Şu tatlı fasulyelerden aldım. Tanay'ın beslenme çantasına da koyuyorum bundan. Ama bir yerde okumuştum böyle çiğ çiğ koymak zararlıymış. Biraz haşlamak gerekiyormuş. O yüzden böyle zaten cezvede hemen böyle birkaç tane onu haşlıyorum. Beslenme çantasına koyuyorum. Avokado, işte salatalık malzeme, domates, muz aldım. Şöyle elma, öyle salatalık, meyvelerden. Sonra Tanay'ın yine beslenmesine biz de yeriz diye böyle stick kaşar peyniri aldım. Ben de seviyorum bunu. 2 tane çocuklara şöyle yoğurt aldım. Bir tane kendime yeşil muz aldım. Bu 17 pence tuttu. Neyse, şöyle kahvemden aldım. Kahvemin bir paket aldım çünkü indirimde değildi. 5 sterlindi. Kefir aldım. Türk marketlerinde satılan kefir galiba Polonya markalı. Onlar ekşi oluyor. Ama Sainsbury'den aldığım kefir ekşi değil mesela. Diğerleri ekşi oluyor. Yine de içiyor çocuklar. Öyle kendime şöyle bir tane Issy'nin ojesinden aldım. İndirimdeydi. 7 sterlin. Diğer renkler de işte evdeki hala <laughs> hangi renkler vardı ben de unuttuğum için tekrar aslında bir fotoğrafını çeksem yanıma alsam daha iyi olurdu. Neyse, 7 sterlindi. Normalde 9 sterlin. 2 sterlin indirimdeydi yani. Şafak için Fransa gezisi için ona sadece şöyle küçük seyahat boy duş jeli ve şampuan aldım. Böyle bir kerelik. Normalde bu jelleri ve şampuanı Şafak kullanmıyorum ama bir kereden bir şey olmaz. Aslında bayağı da gider bu. Kalırsa zaten Cengiz kullanır kalanını. Öyle bir tane ondan aldım ona. Bu şekilde. Şöyle patlıcanı tuzlu suya koyuyorum. Aslında patlıcan çekirdekli değil, güzel. Patlıcan da mevsimi olduğu için şöyle suya basacağım bunu. Yine de Evet, Temu siparişim geldi. Parça parça sipariş vermiştim. Son parça bugün geldi. Saç maşası çantası sipariş verdiğimi söylemiştim zaten. O geldi ama böyle şey gibi böyle yamulmuş herhalde. Şu şekilde açık şekilde geldi. Şurası birbirine çarpıyor ya. Biraz zorlanıyor. Neyse. İdare eder. Ondan sonra şöyle bir el süpürgesi aldım. Bunu araba için aldım. Ama bu kadar küçük olacağını beklemiyordum. Sonra tekrar aldığım ürünü buldum. Kontrol etmek için. Üretimden kaldırıldı. Artık üretilmiyor. Buna benzer ürünlere kontrol edin, onlara bakın diye. Şöyle bir tane el süpürgesi. İçinde bir şey var. Galiba bunu takmam gerekiyor. Ama çok güçlü olduğu falan yazıyordu. Onun için bir sorun olacağını düşünmüyorum. İçinde şöyle bir plastik var. Bunları nereye takacağım acaba? Sırf araba için. Ama neyse. Şöyle küçük küçük ufak ufak uçları var. Yani ben bunu arabayı nasıl süpüreceğim? Ya da sadece şu ucuyla süpürürüm herhalde yerleri falan. Bunlarla da ulaşılmayan yerlere kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle galiba. Böyle bir şey aldım. Bu 9 sterlindi. Bir de şöyle bir şey almıştım. Bu bardak tutacağı. Seyahat için, yolculuk için havaalanında şu şekilde şuradan el tutacağı yerine geçiriyorsun ve buralara bardağını veya su şişeni koyabiliyorsun. Bir tane bundan aldım. El valizimize takarız, elimizde su falan tutmayız diye. Bir tane de böyle tırmık aldım. Bu da tarak temizlemek için. Taraktaki saçları temizlemek için şöyle küçük bir tane bir şey aldım. Bu da plastikmiş yalnız. Kopmaz herhalde. Bunun demiri de vardı aslında ama ben bunu seçtim. Taraktaki saçları temizlemek için. Daha sonra çocuklara şöyle yolculuk yastığı aldım. Şöyle ikisine de aynı aldım. Tanay buna çok hevesli. Bir de arkası da şöyle konforlu. Tanay buna çok hevesli. O çok istiyor. Ben de Temu'dan sipariş verdim. 5 sterlin falandı. İkisine de aynısını aldım artık. Sonra şöyle yapı blokları vardı. Tanay'la hatta Şafak'la da oynarız diye şöyle yapı bloklarından aldım. Şöyle bir tane bez çantama takarım diye şöyle pinlerden aldım. Arılı iki tane.
Onu da bu tişörtlerle birlikte aldım. Daha sonra işte böyle tişörtler aldım. Bunları da işte tatilde mayomun, bikinimin üstüne sabah giyerim diye. Şöyle bir tane aldım. Ve kahvaltıya falan inerken. Bir tane de şu renkte yine bikini üstüne giyerim diye böyle bir tane üst aldım. Zannediyorum fazla bol değil. Aslında bu X large. Daha sonra bir de böyle turuncu renkte tişört yine. Dediğim gibi bunların hepsini yazın bikini üstüne giyerim diye ya da mayomun üstüne. Şu şekilde kahvaltıya falan inerken sabah iyi olur. 3, 4, 5, 6, 7 tane üst almışım. Ama hepsi çok güzel gözüküyordu. Bir tane de şöyle aldım. Bir tane de sarı renkte ama bayağı güzel, yumuşak. Dokunuşu yumuşak. Böyle serin olur yani. Yumuşak kumaş. Esniyor bir de. Böyle sert kalın kumaş değil. Bir tane de şu şekilde böyle bir tane aldım. Bu da yumuşak. Çok aslında alırken tedirgin oldum. Böyle bazı kumaşlar var hani böyle biraz kalın olur ya, ama öyle değil. Gayet ince ve yumuşak. Bir tane de şöyle aldım. Daha sonra şöyle bir seyahat çantası aldım. Bunun tekerlekleri hem çıkıyor hem takılıyor. Hem el valizi oluyor hem de büyük valiz oluyor. Kapanabiliyor yani fermuarlı. 3 tane fermuarı var zannediyorum. Boyutunu büyütmek için ya da küçültmek için. Ups, o da tekerlekleriydi dediğim gibi. Şöyle bir çanta. Bu böyle el çantası gibi. Şöyle. Şu alttan açınca daha büyüyor. Şuradan şöyle açınca şöyle bir kademe daha büyüyor.
Şöyle elde tekerleklerini de takınca şu şekilde çekilebilir altta tekerlekler olunca. Bir tane daha büyüyor. Bir öyle de yine bagaj olabiliyor. Yani bagaja verebiliriz mesela. Seyahatlerde lazım olur diye bundan aldım. Bir de kendime şöyle bir ayakkabı aldım. Aslında hiç öyle bir niyetim yoktu. Cengiz bana fotoğraf yollamıştı. Bana bunu Temu'dan alır mısın diye bir ayakkabı istiyordu. Onu alırken belli bir limiti geçmem gerekiyordu ki teslimat edilebilsin diye. Yani onun istediği ayakkabı 14 sterlindi. Minimum 15 sterlin olması gerekiyordu göndermeleri için. Ben de bir tane bundan aldım. Şöyle bez ayakkabı aldım. Cengiz ayakkabısını denedi. Ben hiç beğenmedim zaten o ayakkabıyı ama o çok istedi. Neyse ayakkabıyı denedi. Ayakkabı ayağına büyük geldi. Normal kendi size'ını almamıza rağmen büyük geldi. Şimdi geri iade ettik. Tekrar al bana diyor bir küçük bedenini. Ben hiç istemiyorum açıkçası. Hiç beğenmedim çünkü ayakkabıyı ama o çok istiyor. Burada bir şey daha var. Bu ne? Ha, bunlar mayo. Mayo altı aldım. Yüksek belde. Yani mayoları abartmış olabilirim ama yüksek belde. Ben de deneyeyim ne olacak dedim. Bir tanesinin cebi vardı. İşte o da bu. Şöyle bir de cebi var kenarda. Eğer ıslak değilsek tabii telefonumu koyabilirim diye. Şöyle bir bikini altı aldım. Bir tane daha bikini altı almıştım. Bir de şöyle bir şey aldım. İşte bu da yüksek bel. Dediğim gibi rahat olur diye. Bir tane de şöyle aldım. Bunu aslında pek olur mu olmaz mı kararsız kaldım ama şöyle ipleri falan var ya. Hani ben daha böyle salaş, bol etekli istiyorum. Bu da çok şey olmaz bence. Sıkmaz yani beni. Bir tane de böyle bikini altı aldım. Bir de Şafak'a şöyle cüzdan aldım. Yolculukta işte parasını da içine koyarım diye. Şöyle bir tane Şafak için cüzdan aldım. Küçükmüş ya. Şurası dar yani. Şu fermuar kısmı dar. Neyse böyle bir cüzdan aldım. Daha sonra Şafak'ın da yine valizine takarım diye böyle adres isim kartlarından aldım. Bir de böyle ben küpe kutuları almıştım ama pek kullanışlı gelmedi bana. O yüzden bir de bunları deneyeyim diye küpe poşeti, şu şekilde küpe poşeti aldım. Bunlar ayrılıyor mu birbirinden acaba?
Aa, evet. Ama bu da çok ufakmış. Zor olur içine koyup alması bence. Bunu deneyeyim bakayım dedim. Kullanışlı gelmedi çünkü o küpe kutuları bana. Şöyle küpe torbası. Bilmiyorum bunlar nasıl olur. Bence daha kullanışlı olabilir. Şöyle yapıp içine atıp kapatıp tekrar şöyle yapıp rahat çıkar bence. Evet, ayakkabı oldu. Normalde ben 7 size giyiyorum. Ama bazen bazı durumlara göre 6 size, kalıbına göre 6 beden de oluyor bana. İngiltere bedeni 6. Ama ayakkabı yine iyi. Giyilir yani. 6 beden aldım bunu da halbuki. Yine de çok ufak, bol gibi. Ama idare eder. Bir de bunu denedim. Şunu. Bu hiç iyi durmadı üstümde. Böyle göbeksiz düz olsaydım. Göbeğim düz olsaydı iyi olurdu da maalesef göbeği belli ediyor. Bunu geri yollayacağım. Bir de bu süpürgeyi pek kullanmam herhalde ya. Kullanım şeklini çözebilirsem. Çünkü şu içindeki şeyi taktım. Böyle hafif çekiyor gibi. Çok iyi çekmiyor. Ben bunu geri iade edeceğim. Çünkü bu biraz bir hafta oldu geri. Geçen hafta iade edildi bu. Bir sorun olmazsa eğer iade edeceğim. Yani ben bunu kullanmayı çözene kadar, yani bu bikini altıyla süpürgeyi tekrar iade edeceğim. Bikini altını iade yaptım. Para iadesi yapılıyor ama ürünü tekrar iade etmenize gerek yok. Sizde kalabilir ya da birine hediye edebilirsiniz yazıyordu. Ürünü göndermenize, iade etmenize gerek yok diye e-mail gönderdim. Temu sayfasında iade bölümünde öyle yazıyordu. Ürünü tekrar göndermenize, iade etmenize gerek yok. Para iadesi yapılıyor ama. Hediye edin veya sizde kalsın yazıyor. Şimdi bir de bunu deneyeceğim. Bunu gönderebilir miyim diye. Evet, bunun da iadesini yaptım ama bunu da aynı şekilde ürünü tekrar iade etmenize gerek kalmaz. Para iadesi yapılabilir ama ürünü iade etmenize gerek yok. Sizde kalabilir. Geri dönüşüme gönderebilirsiniz veya birine bağışlayabilirsiniz yazıyor. Bunu göndermenize gerek yok yazıyor. Ama Cengiz'in ayakkabısını geri göndermiştik. Geri gönderme kodu yollamışlardı. Onu yazdırıp üzerine yapıştırıp göndermiştik. Bunlarda öyle bir şey gerek olmadı. Şimdi bana kolay gelsin. Bunların üstünde etiket yok zaten. Bunları hemen şöyle bir kısa yıkamada yıkayacağım.
Hava da kapandı yine ama sıcak yani. Buraları toparlarken poşetin içinde bu kalmış. Bir de böyle bir tane mendil aldım. 12 tane varmış içinde. Bunu denemek için aldım. Beyaz ayakkabıyı şu plastik yerlerini, beyaz ayakkabıların şu şöyle plastik yerlerini temizlemek içinmiş. Beyaz ayakkabı temizleme mendili. Evet, şunu çantaya koymayı deneyeceğim bakalım olacak mı? Şurayı bir sileyim. Poşetleri falan koydum çünkü. Olmuyor. Nasıl olacak ki? Bunun kablosu var. Çünkü şöyle kablosu takılacak yalnız. Olmayacak. Tekrar bir kontrol edeyim nasıl koyuyorlar diye. Belki ben yapamıyor muyum? Ya da böyle sıkıştırmam, zorlamam mı gerekiyor acaba? Böyle bayağı depiştirmem gerekiyor. Oldu aslında. Depiştirmem gerekiyor sadece. Şöyle genişliyor zaten. Tamamdır, idare eder. Zaten çok kullanmıyorum. Evet, ertesi günden tekrardan merhaba. Videomun bitişi için açıyorum. Çarşıya geldim sabah çocukları okula bıraktıktan sonra bir kahvemi burada içtim. İçmez olaydım. Sade süt, bir cortado aldım sert olur diye. Ama süt doldurmuşlardı. Neyse, ekstra bir shot istedim üstüne. Öyle bir kahve içtim. Boots'a girsem mi hiç şu anda diyorum, tek tek almak için girmeyeyim. Çünkü diğer tarafta başka bir Boots'a gitmek istiyorum. Orada genelde indirimli şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Neyse, eve döneceğim artık. Çamaşır da atmıştım sabah evden çıkmadan önce. Şafak'a şöyle bir tane yağmurluk ceket aldım. Yağmurluğa ihtiyacı vardı çünkü. Aslında vardı da iki tane ceketini okulda kaybetti, bulamıyoruz. Hatta 3 olması gerekiyor. Sayısını unuttum. Bir kışlık da bir işte böyle yağmurluğu vardı. Neyse, yolculuk için de lazım olacak. Ne lazım oluyor zaten burada da, İngiltere zaten çoğu zaman yağmurlu olduğu için. Ona dün yağmurluk sipariş vermiştim. Onu geldim almak için.
Boots'a falan dolaşasım var ama eve gideceğim artık. Çünkü evde nevresimleri falan sökmüştüm. Bir tane çocukların nevresimlerini atmıştım, yıkanıyordu. Şimdi bitmiştir makine. O yüzden eve yetişmem lazım. Diğer nevresimleri atacağım. Ondan sonra yeni nevresimler falan geçireceğim. Neyse gidip işime bakayım en iyisi. Ben fazla dolaşmayayım buralarda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şafak'a şöyle bir tane yağmurluk ceket aldım. Yağmurluk ceket gözüktü mü kız? Böyle yamulmuş gibi. Aslında burada çok iyi çıkmıyor.